Savaşın işte bu, bu teker araba onunkiydi. Devlet bize verdi. Burası da onun mezarıdır. Sebahat Alavi. Benim kızımın mezarı.
Allah bize bir şey olmadı.
Bu sabah gene salladı.
Ne olursa olsun. Ha.
Bu sabah gene böyle geldi gitti.
Bu sabahla daha çok oldu.
Oo, felaket oldu.
Tamam.
E şimdi banyoda yapamayız.
Tamam.
Enerjim de gitti.
Hı hı. Fırsatım olsa ararım, fırsatım olsa ararım.
Enerji odur damın arkasında yıkıldı gitti.
Geç gel.
Hepsi baksana kablolar hepsi gitti. Hepsi.
Bayan hanım gitti, biraz fasulye vardı. Ee, kazmaladı. Ee, geldi yoruldu, dedim gel biraz yat.
Dedim gideyim biraz yatayım, bir baktım birden sallandı. Duvar muvarlar üstüme hepsi çöktü. Ondan sonra daha kendimi göremedim. Kaçtık dışarıya benden amcam. Gittik odunluğa. Orada biraz oturduk. Yağmur yağdı. Ondan sonra geldik burada biraz şurada sandalye aldık oturduk. Ağladım ağladım ağladım. Başım ağrıyor ne diyeyim. Sinirlendim. Kriz geçirdim. Başım ağrıyor.
Oh.
Çok üzüldüm. Baksana ne hale geldi ev. Al, bakıyorum ağlamam geliyor yani üzülüyorum. Elimde değil, insan üzülüyor. İnsanın eşyası gidiyor, insanın emeğidir. O kadar emek verdim, bak pencereler, duvarlar, camlar hep yerde. Kim olsa üzülür, kim olsa üzülür.
Çok emek verdik buraya.
Ben aç kaldım, susuz kaldım.
Çok emek verdik. Ha bu, ha burada hiçbir tek ağaç yoktu. Hepsini ben diktim.
Emeğimdir, üzülmez miyim?
Hepsini ben besledim.
Ha, bir engelli çocuğum vardı, orada odur, mezarı orada.
Ha.
Onun mezarı bile hep yıkıldı. Onun çatısı hep gitti. O çocuğumun mezarı orada, benim kızımın mezarı engelli.
O da gitti.
yirmi dört yıl ona baktım. Onun aylığıyla bu pencereleri taktım, duvarları taktım, sıva yaptım. Deprem aldı, böyle yaptı işte, mahvetti. yirmi dört yıl baktım.
Ne yapayım? Bir oğlum da İstanbul'a gitmiş. Askerler geldi işte, o çadırı bize kurdular, Allah razı olsun.
Bak.
Dedi deprem olursa orada yatın dedi, oraya girmeyin dedi. O evde tehlikeli, üstünüze gelir dedi. Korkudan zaten gitmiyorum içeriye, eşyalarım hep içeride. Çamaşır makineler, buzdolaplar hep içeride, yatak mataklarım içeride duruyor. Mahvoldu eşyam.
Ama baktık bir on dakika geçmedi ya. Bir gümürtü yaptı. Efendim baktım bina üstümüze çöktü. Ama bize bir şey olmadı, biz kalktık fırladık dışarıya. Biz çıktık dışarıya. Geldik burada daha sallandı, geldi, gitti. Ondan sonra çektik kaymakam bey geldi. Efendim komutanlar geldi. Efendim bizi aldık şeye götürdüler, yedi suya götürdüler. Okulda yattık o gece, geçen gece. Bu sabahla da Vali Bey geldi, Kaymakam Bey geldi. Efendim Allah razı olsun, bize yardımcı oldular. Bize çadır madır kurdular. Efendim diyelim Allah bu kadar.
Yo yo üzülme üzülme üzülme. Teyze üzülme. Canın sağ olsun. Kurtuldun ya, kurtuldun ya. Ya bir şey olmaz, geçicidir o, gelir gider, canın sağ olsun. Ya Allah çok şükür biz kurtulduk.
Mete, lay mete
Arasın arasın.
Yıkır.
Hasan
Mala ya İsmail İsmail abi.
Geçmiş mi geçmiş mi? Geçmiş mi?
Mala
Hasan amca geçmiş olsun.
Abi. Ama İsmail abi, İsmail abi, abim gitti İsmail abi.
Çok geçmiş. Ha, Alekber.
Kula meyve gerane.